Değerli izleyiciler, e, Aydın'ın önemli yatırımlarından olan Kipaş Holding'e ait Kipaş Holding'e ait e, şu anki kağıt Söke Kağıt Fabrikası'nın kağıt depolarının olduğu yerler komple saha yangına muzdarip hale gelmiş vaziyette. E, şu anda ben de bulunduğum yer e, çimento fabrikasının olduğu yer. Oradan size görüntüsü alıyorum. Görüyorsunuz. Arkadaki olan saha, e, biraz sonra ben de o tarafa gitmeye çalışacağım. E, Kipaş Kağıt'ın tüm kağıt depolarının olduğu bütün saha şu anda yanmakta. Gerçekten çok üzücü bir olay. Bunun e, tabii ki Allah yardımcımız olsun. Böyle bir yatırımın yangın halinde gelmesi çok üzücü bir e, olay. Aydın İtfaiyesi e, Daire Başkanı olan Sayın Adanır'la görüştüm. Ahmet abi, tüm olayı tutmaya çalışıyoruz. E, bunu e, bu yangını önlemek için, ama gördüğümüz kadarıyla depo küçük bir kısımda yanmaya başlarken tüm alanı kaplamış vaziyette. Ee, önümüzdeki saatlerde görüşeceğiz. Havada helikopterler de yangına söndürmeye geliyorlar. Şu anda yangının durumu maalesef bu. Ee, biraz sonra ben de yangın sahasının içine girmeye çalışacağım. Ee, bakalım neler oluyor orada da ayrıca göreceğiz. Ama gerçekten çok üzücü bir olay. Sayın Hanifi Öksüz'e, Sayın Sinem Öksüz'e, Sayın Ahmet Öksüz'e, bu Maraşlı yatırımcı kardeşlerimize geçmiş olsun diyorum. Şimdilik buradan Allah'a ısmarladık diyorum ama yangın sahasına gideceğiz. Oradan da sizlere bilgi aktarmaya çalışacağım. Gerçekten Aydın İtfaiyesi'nin bu konuyla ilgili yapmış olduğu cansiparhane çalışmasını da kutluyorum. Ben bunları ateş kartalları olarak telakki ediyorum. Görüşeceğiz efendim.